Herkese merhaba, ben Buse Ece. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz gibi beş favori çantamı sizlere göstereceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Kanalıma yorum bırakmayı ve abone olmayı, aşağıdaki e, butona basarak abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. İlk göstereceğim çanta sezonun moda renklerinden. Şöyle e, tam böyle ilkbahar, sonbahar havası olan bir çanta ve kırmızı, e, bordo rengi ya da böyle ne derler buna? Vişne mi? Böyle bunun rengi ne deniyor? E, böyle bir bordo rengi var. Sonra arkada bir gözü var. Çok büyük bir iç hacmi var. Benim büyük çantam pek yoktu. Hatta ilk aldığım büyük çantalardan biri bu diyebilirim. İçi böyle, burası böyle bir el girebilecek şekilde. Sonra diğer böyle içine bakalım. İçi de şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sonra şöyle bir tane askısı var. Şöyle kullanabileceğiniz bir askısı var. Ayarlı. Şöyle. Rengine bayıldım. Ondan sonra hani e, kullanabilme kapasitesi böyle okula giderken vesaire çok iyi olur. Yani ne bileyim, her şeyim sığar. Termosumu bile koyabilirim böyle, her şeyim sığar. Yani gerçekten okula giderken özellikle çok güzel olacağı için ve yani böyle büyük bir çantaya ihtiyacım olduğu için bunu kullanmayı tercih ediyorum. Ee, ve çok beğenerek aldığımı söyleyebilirim. Yani deri ceketim de kahverengi, böyle koyu kahverengi gibi, onunla da uyuyor. Yani çok güzel bir havası var çantanın. Sonra gelelim küçük çantalardan. Küçük çantama geliyoruz. Şöyle küçük çantalardan. Askısı şöyle. Bunun arkadaşlar küçük askısı da var. Böyle bunun yarısı kadar, böyle şuralarının üç tane taneli olanı. Onu da size şimdi gösteririm. Şöyle içi şöyle tek bölme. Ama rengi çok güzel. Yani kullanışlı olması ve elbiselerle, deri ceketle yani yandan oluşu çok güzel bir şey. Ben bunu çok beğenerek almıştım. Çok beğenerek kullanıyorum. Kesinlikle size de öneririm. Arkadaşlar bu çantanın şu şekilde şöyle sadece omuz olarak kullanılmak için askısı şu şekilde. Şöyle şuralarda üç tane var ve bunlar da çok havalı. Çok güzel, tam böyle yaşımıza uygun şeyler.
Ben çok beğenerek almıştım bunu. Böyle Trendyol'dan bulabilirsiniz tüm çantaları. Yani beş tane uygun fiyatlı çantamı tanıtıyorum. Ee, umarım e, beğendiğiniz çantalar varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir tane ceketimle çok kullanmıştım. Kışın kullandığım. Bu bazı, bazı mağazalarda da var. Görüyorum arada ve şöyle iki tane bölmesi var. Ve gayet güzel. Sağlam bir çanta açıkçası. Şöyle şeritli bir ipi var. Çantanın şekli şu şekilde. Burada şeritli bir ipi var. Ve çok güzel yani, yani bunu sürekli e, böyle e, kalın ceketimle, kalın bej rengi kışlık ceketimle çok kullanmıştım. Yani fotoğrafımı şuraya koyarım. İnanılmaz derecede çok kullandım. Size de böyle göstermek istedim. Ondan sonra geçelim yine iç hacmi çok büyük olup yani çok fiyatı uygun, inanılmaz uygun fiyatlı bir çanta. Şöyle bir tane çanta arkadaşlar. Bunun iç hacmi çok güzel. Yani hani küçük çantaya göre çok büyük. Tasarımı çok güzel. Benim sevdiğim tarzda buraları falan. Yani böyle genelde kibar şeylerden hoşlansam da böyle hareketli çantaları gerçekten çok seviyorum. Böyle e, bir çanta. İç hacmi arkadaşlar her şeyi alıyor küçük olmasına rağmen. Böyle kocaman bir hacmi var. Yani şöyle göstereyim. Elim kayboldu. Yani çok güzel. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Şöyle gösterebilirim. Arkasını, önünü. Önünde de şöyle bir yazısı var. Sonra geçelim benim çok çok eskiden aldığım ama çok beğenerek kullandığım bir çantaya. Arkadaşlar o da bu çanta, böyle küçük. Ya bunun linkini hala bulabilir miyim bilmiyorum. Var mıdır yok mudur? Ama o kadar çok tatlı bir bebek mavisi ve o kadar çok yazlık bir renk ki böyle kot e, ya da mavi şeylerle çok tatlı olabilecek bir çanta. Küçük böyle minimal. Ama bunlar çok moda olmuştu böyle çantalar. Yani daha yeni çıktıkları zamanda olan çantalardan. Çok tatlı böyle, var mıdır hala bilmiyorum. Çok güzel böyle askıları çıkabiliyor falan. Çok güzel. Yani çok beğenerek almıştım. Biraz böyle yıllandı. Ama çok beğendiğim bir çanta. Yani, yani şöyle fermuarı İçi de şöyle. Başka bir şey geçirebilirsiniz. Askı geçirip yani bunu kullanabilirsiniz. Mesela altın rengi olarak. Yani uzun olarak da kullanılabilir. Buralardan çıkma yerleri var. Yani çok kullanışlı bu da yani. Böyle tam bir bebek mavisi. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çekerken çok keyif aldım bu videoyu. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.